Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Euro Truck Simulator 2'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. Size oyunu tanıtayım ben. Bir yazalım buraya. Enes. Resim ne olsun abi? Abi adam akıllı bir şey yok mu? Bu tipler ne böyle? Cidden lan bu ne böyle? Abi şu olsun. Tercih edilen çekici. Bu olsun. Şirket logosu tabii ki bu. Şirket adı. Ne olsa. Hadi Slow Gaming. Slow Gaming. Türkçe. Evet. Oluştu. Klavye. Sıralı olsun. Tamam. Oyunda siz tırı kullanıyorsunuz. Böyle şey, şimdi siz bir tırı kullandınız diyelim. Arkanıza dorse veriyorlar. Şurada gördüğünüz gibi tırın arkasında. Onları getirip götürüyorsunuz. Oyunun sesi çok fazla. Evet abi, yüklen. Amma da yavaş yükleniyor ya. Hadi. Oyun böyle yani, siz tır kullanıyorsunuz. Bunun modları da var. Evet. Abi şimdi bir ESC yapalım. Seçenekler. Ses.
Abi kısalım şöyle. Tamam. Evet, şu an arkamızda bir dorse var. Bunu götüreceğiz şimdi. Oyun WASD, S değil W, A, D, Shift ve CTRL'den çalışıyor. Shift CTRL vites, WASD'de direksiyon. Çok kıstık sesi. Biraz açalım. Şöyle. Aynen, şimdi iyi. Oyunda değişik modlar da var. Kar modu mesela. Güzel modlar da var. İndirip oynayabilirsiniz. Evet abi. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Oo, bayağı uzakmış yalnız. Büyük bir ihtimal bu videoda bitiremeyiz bu işi. Yolun yarısına geldiğimizde durdururuz videoyu. Kırmızı ışık. Evet abi, devam edelim. Dediğim gibi yolun yarısında belki durdururuz videoyu. Çünkü yollar çok uzun. Size bir haritayı göstereyim. Dünya haritası. Gördüğünüz gibi biz şimdi şuradayız. München mi, München mi? Nasıl okunuyorsa. Buradan buraya kadar gideceğiz. Herhalde bir 3 bölüm sürer bu. Salzburg. Evet. Ha, oyun haritası böyle. Biraz büyük. Biraz değil, bayağı büyük. Gördüğünüz gibi yolun üzerinde şeyler var. Ne denir ona? Petrol şeysi. <laughs> Siz anladınız. Evet. Böyle değiştirebiliyorsunuz görüşü. İçeriden de böyle. Oyunu çok oyunculu şekilde oynayabiliyorsunuz. Yani multiplayer var. Güzel oluyor öyle de. 2000 dolarımız var. Dolar mı euro mu ne bu? Biraz hız yaptık.
Vites 12'ye kadar. Evet, 12. Biraz düşürelim. Yumuşak G ve Ü'de şeyler var. Ups, yanlış yere. Abi F6, F7, F8'den de değiştirebiliyorsunuz. F5 harita. F6 taşıdığınız şeyler hakkında bilgi veriyor. Mesela hedef Salzburg'a, yük türü dondurma. Öyle. F7 yol destek ekibi, bir de hasarınızı gösteriyor. Hasarınız mesela diyelim %50 oldu. Büyük bir kaza yaptınız. Enter'a basarak F7'ye gelip size en yakın şehre gidebiliyorsunuz. Ve orada arabanızı tamir edip tırınızı tamir edip yola devam edebiliyorsunuz. İki tane hasar var orada. Bir tanesi gördüğünüz gibi tırın, diğeri de dorsenin. Tırda hasar olursa, eğer sizin kendi tırınızsa para gitmiyor işten. Diyelim mesela 3000 dolarlık bir iş aldınız. Tırda çarptığınızda tırın hasarı yüksekse bir şey olmaz sizin olduğu için. Eğer arkadaki dorsenin hasarı varsa o mesela diyelim 3000 dolarlık işten 2000 dolar kazanıyorsunuz. Çünkü dorse hasarlı olmuş oluyor. Hasarlı mal vermiş oluyorsunuz. Gidelim şöyle. T'den dorseyi bırakabiliyorsunuz. Şöyle gidelim abi. Space el freni. Evet, şu an 70 ile gidiyoruz. 72. Abi yanımıza birini koysalarmış iyiymiş ya. Bakalım ne kadar kaldı. Evet, gördüğünüz gibi yolumuz bayağı uzun. Az ileride durdururum videoyu. Evet abi, şöyle gidelim. Evet, güzel yapmışlar cidden.
Bakalım daha var mı? Evet, daha çok var. Yarısına geldiğimizde durdururuz videoyu. Şu an 2000 euro mudur, dolar mıdır? Euro herhalde. Evet, euro. 2000 euromuz var. Galeriye gittiğimizde 90 ile 120 galiba, en son bilmiyorum da bayağı var. 90'dan başlıyor tır fiyatları. Siz çalışıp çalışıp 90.000 euro yaptığınızda bir tır alabilirsiniz en kötü. Tırlara modifiye de yapabiliyorsunuz. Buna yapmışlar mesela. Rengini falan değiştirebiliyorsunuz. Şu an bu tır başkasının, yani bizim değil, biz yeni profil oluşturduk. Sıfırdan başladık şu an. Tır ve dorse başkasının. Kendi tırımızı aldığımızda rahatça gideriz. Çok dikkatli kullanmamız lazım. Yoksa dediğim gibi hasar olursa işteki para da düşebilir. Ops abi. Hiç yola bakmıyorum. Gördüğünüz gibi %1 hasar oldu. Ama %1 o kadar da parayı düşürmez yani. Abi 80'le gidiyoruz. 90. Evet, çok güzel yapmışlar. Şu an köprüden geçtik. Bakalım, evet. Aa, o kadar da uzun değilmiş ya. Evet, o zaman Salzburg'a gidelim. Yani işi bitirelim. Videoyu da böyle bitiririz. O kadar da uzun değilmiş yani yol. Yani sağ tarafta petrol alalım biraz. Alamadık. Keşke dursaydık orada. Neyse, petrol yeter. Benzin. Dediğim gibi oyunu çok oyuncuyla oynayabiliyorsunuz. Bazı serverlarda diyelim mesela şu an yandaki aracı çarpsak hasar alırız. Bazı serverlarda bu kalkıyor mesela, adamların içinden geçebiliyorsunuz. Bazılarında hız sınırı oluyor. Daha yeni 90 yapmıştık. 90'da gidiyorduk. Mesela diğer serverlarda diyelim 90 hız sınırı. 90 geçtiğinizde size ceza veriyor. Evet, az kaldı yolumuz.
2-3 gün boyunca yol yaparsanız uykunuz geliyor ve ekran görüşünüz azalıyor, yani böyle ekran kararıyor biraz. O yüzden daha yeni geçtik bir yere. Ara sıra da biraz dinlenin. Evet abi geldik, az kaldı. Biraz yavaşlayalım. Vitesi arttıralım. Evet, Salzburg'a geldik. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Kapı çaldı. Evet, Salzburg keşfedildi. Ops, yavaşlayalım. Kırmızı ışık var ileride. Evet, önümüzde de tır var. Gideceğimiz yer şu ileride gördüğünüz gibi beyaz bir işaret var. Aşağı inip duruyor. Oraya gideceğiz. Ops. Abi. Abi yeşil gitsene ya. Hayda. Yeşil ışık yanıyor. Al işte kırmızı. Yeşil yanıyor, gitmiyorlar. Çarpınca da para alıyorlar ya. Hadi. Evet, yeşil. Evet, buradan sola gideceğiz. Şunun arkasından geçelim tırın.
Abi ne kazası ya. Al işte. Neyse, sorun olmaz. Geldik 170 kilometre. Evet, hasarlı yük cezası. Dediğim gibi hasar yaptığımızda, kaza yaptığımızda para azalıyor. Evet, iyi para kazandık. Oyunda seviye de var. Yani mesela şu an biz 0 seviyeyiz. 1, 2, 3 diye bayağı gidiyor. Evet. Burası şirketinizin merkezi. Geç bunları. Sür abi. Hayır. Evet, aracımız yok şu an, süremiyoruz. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.